Herkese merhabalar. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün tek renkle ilgili bir video çekmek istiyorum. Aslında hep çekmeyi düşündüğüm videoydu. Bugünkü rengimiz mor. bir Temmuz benim doğum günümdü ve doğum günümde sadece böyle mor renkler düşünülmüş. Mor rengin açık rengi, koyu rengi düşünülmüş. Çok cici bir hediye paketi aldım. Şöyle parlak. Ee, ve şimdi ben mor renklerle hazırlanmış bu hediye paketimi sizlerle beraber açacağım. Evet. Şimdi bu şekilde mor renkle kaplanmış bir hediye paketi. İyi ki doğdun Fatıma ablam yazıyor. <laughs> Evet. Şimdi paketimizi de açalım. Ben mor rengi çok severim. Mor rengin enerjisi de çok güzel. Hemen bu şekilde açıyorum. Hangisinden başlayalım? Allah, içi hediye dolu. Şöyle mor renkli bir cüzdan. Açık bir renk. Ciciliğine bakar mısınız? Evet. Şöyle mor renkli çok cici bir toka var. Morun açık renkleri. Çok tatlı. Evet. Şöyle mor renk bir çorap. Ay, bu defterin güzelliğine bakar mısınız? Mor renkli defterlere de not tutmayı çok severim. Bu şekilde. Mor renkli bir kalem. Ve mor renkli. Çok tatlı gözüküyor. Yine bir tane daha not defteri çıktı. Çok güzel gözüküyor. Not defterlerini severim. Şimdi bitti mi? Bitmedi. Devam ediyor. Şöyle mor renkli bir mum. Ve bu mum e, lavanta kokuyor. Şu an o kadar güzel kokular gelmeye başladı ki. Lavanta kokulu mum. Çok güzel kokuyor. Evet.
Burada da yine bir hediye paketi var. Bu hediye paketi de yine mor kupa. Mor bir kupa. Şöyle kupamızı da çıkarıp buraya koyalım. Her şey mor. Şöyle çikolatalarımız var. Çikolatalarımız da mor. Ve yine mor renkle hazırlanmış bir not. Notum Fatıma ablama. Şöyle açıyorum. İyi ki doğdun Fatıma abla. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun yazıyor. Bütün bu e, güzelim mor renkli hediyeleri e, Berrin bana hazırladı. E, ve ben Berrin'e çok teşekkür ediyorum. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi çok güzel. Çok mutlu oldum. Ben de sizleri, seni çok seviyorum. E, sizler de iyi ki varsınız. Rabbim de sizleri hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Çok mutlu oldum. Çok teşekkürler.